Güzellikler Dünyası.
Paraf'ın katkılarıyla.
Balıkesir kimilerine göre Kuzey Ege, kimilerine göre Güney Marmara diye adlandırılan bir bölge. İki denize 275 kilometre sahili olan, Madra Dağı gibi, Kaz Dağları gibi birçok milli parkı olan, 13 milyon zeytin ağacı olan, Türkiye'de birçok tarım ürününde ilk dörtte olan ve Osmanlı bakiyesi bir nüfusa sahip olan. Niye böyle diyoruz? Çünkü 1870-93 Harbi döneminde mübadeleyle hem Balkanlardan hem Kafkaslardan 960 tane köy oluşan, yani Çerkezi, Pomağı, Gürcüsü, Arnavutu, Boşnağı, Macırı, Manavı, aklınıza ne gelirse hepsinin köylerinin olduğu, çeyizleriyle geldiği tam bir cumhuriyet şehridir. Biz Kuvayi Milliye şehri deriz Balıkesir'e. Gastronomisi çok güçlüdür. Çünkü bütün yiyecekleri işte o dediğimiz bölgelerden gelmiş ve bu toprakların ürün gamı o kadar lezzetlidir ki gittikçe de gelişmiştir. Zengin bir coğrafyadır. 1 milyon 300 bin nüfusu olan, sanayisi, tarımı ve turizmini olan, kendini kendine yeten güzel bir şehirdir Balıkesir. Balıkesir kuzusu dendiği zaman insanın aklına aslında lezzet her şeyiyle gelmeli. Balıkesir kuzusu 18 ila 22 kilo arasındayken tüketime hazır hale gelmiş kaliteli et demek. Bunun sakatatı da kokoreçi de çok lezzetli olur. Bunu her türlü alanda çeşitli vasıtalarla çorbacılarımız, işte kokoreççilerimiz kullanır. Balıkesir kokoreci aslında Balıkesir kuzusunun kalitesiyle yapılır. Artık çok modern işletme tesislerinde oldukça hijyen bir şekilde fırınlanarak yapılan kokoreçler dünya lezzetleri arasına girmiştir. Biz de Balıkesir olarak bunun tesciline başvurduk ve Balıkesir kokoreçi artık coğrafi işaretli yöresel bir ürün olarak bizim 32 gıda ve coğrafi işareti almış ürünlerimizden bir tanesi. Balıkesir kokoreçini yiyen biri ben eminim tekrar yemeden duramaz.
Sakatat üvey evlat muamelesi gören bir ürün. Daha önce durumu olmayan ailelerin tercih ettiği bir et ürünlerinden bir tanesiydi. Şu an günümüzde gastronomiyle beraber sakatatın belli bir yere gelmesiyle beraber ve talep çok fazlalaştı ve bu ürün artık daha lüks, daha modern bir tarza geldi ve şu anda da her sofrada aranan ürün haline geldi. Türkiye'de etin merkezi Balıkesir'de bu konularla ilgili bir adım attı. Kokoreçin coğrafi işareti alındı. Avrupa'da şu anda kokoreç yavaş yavaş yaygınlaşmaya başladı ve bununla ilgili de güzel bir adım oldu bu kimlik sahibi olmaya başladı. Bu da bizi mutlu etti.
Sakatat eti geçmiş durumda şu an. Bu aslında önceden gizli saklı kalmış bir ürün. Yani mezbahalarda, köylerde, mezralarda yapılan bir şey olarak arabada satılıyordu biliyorsunuz. Önceden tabii çok fazla ön planda olan bir yiyecek değildi kokoreç. Ama bunun faydası ve lezzeti gün geçtikçe daha ön planlara çıktığı için insanlar artık kokoreç ve sakatat ürünlerine daha çok yöneldi.
Balıkesir coğrafi olarak, hayvancılık olarak, iklimsel yapı olarak her şeyin bir arada bulunduğu bir şehir. Ve gerçekten besicilikte bu ürünün kalitesine, lezzet açısından da tabii önemli olan zaten lezzettir. Bu lezzet açısından da bu bütün coğrafyanın böyle buluşturduğu ürün. Bu yönden de çok şanslıyız. Yani ben Balıkesir'de bu ürünlerin hem imalatı hem Ar-Ge'sini yaparak belli bir yere gelmesi bizi de mutlu etti.
Kokoreci kendi imalatımızda sardıktan sonra ön pişirimi imalatta yapılıyor bunun. 300-350 derecede bir 15-20 dakika tandır süreci var kokorecin. Buraya geliyor. Burada şişlere diziyoruz kokoreci. Sarılmış halde geliyor dükkanımıza. Burada ben 1,5 saat ile 2,5 saat arası kokoreci meşe kömüründe çok yüksek ateş olmayacak şekilde. Çok yüksek ateş olursa mal kurur, dışı pişer, içi pişmez. Çok az ateş olursa da mal erir. Bu sefer kaybedersiniz maldan. O yüzden tam kıvamında ateşi kontrollü bir şekilde ayarlayarak 1,5 saat ile 2,5 saat arası burada ön pişirimini yapıyoruz. Ondan sonra bir yarım saat 40 dakika kokoreci soğumaya, dinlendirmeye alıyoruz. Ondan sonra dilimleyip ızgaraya koyup servis ediyoruz.
İyi bir kokoreç ilk önce Balıkesir kuzusu sakatatından elde etmiş olduğumuz bir kokoreç olmalı. Ve daha sonra bu işten iyi yetişmiş ustaların elinde çıkmalı. Balıkesir kokoreç dediğiniz zaman ilk önce bakanlık onaylı tesislerde kesinlikle bu ürün elde ediliyor. Ve bu elde etmiş ürünümüz tekrar bakanlık onaylı tesislerde bu işlenip kokoreç haline geliyor. Tekrar yine aynı şekilde iyi yetişmiş bu işin tecrübeli ustaların elinde pişerek tüketiciye sunuluyor. Kaliteli bir kokoreç Balıkesir menşeli bir üretim tesisinden çıkması lazım. Ondan sonra Balıkesir ürünü olması lazım. Bir de ustaya veya markaya güven olması lazım.
Son yıllarda kokoreç ve sakatata olan ilginin ben %90'ının, hatta belki %100'ünün sosyal medyadan kaynaklandığını düşünüyorum. Şimdi iyi bir ürünse bu önceden sosyal medya olmadığı zaman sadece kendi mahallemizde veya şehrimizde kalıyordu. Artık insanlar iyi yemeğe ve iyi kokorece sosyal medyadan istedikleri şekilde ulaşıp ve görebiliyorlar. Ve bu yani kokoreç haricinde çoğu yemeğinde ön plana çıkmasını sağlıyor.
Balıkesir'in bazı lezzetleri aslında hızlı fast food kavramının içerisine girmiş lezzetlerdir. Bunlardan başta Susurluk ayranı, Susurluk tostu. Bunlar güzergah üzerinde olduğu için insanların özellikle bir Susurluk tostu yiyelim de geçelim diyorlardı. Artık herhalde Balıkesir'e sadece kokoreç yemek için bile destinasyon oluşturulabilecek üne kavuştu. Çünkü sizlerin vasıtasıyla, bizim de maharetimizle Balıkesir kokoreci artık ünü aslında Dubai'ye kadar ulaştı diyeyim. Çünkü bir arkadaşım aradı. Ya sizin orada bir kokoreç yemiştik, buradaki insanlar istiyor demişti. Artık paket servisle de evde yapılmak üzere gönderilir hale geldi.
Biz geleneksel ürünlerden ziyade gelenekselden kopmadan modern tarza nasıl geçiş yaparız? Bunu hep çalışmasını yaptık. Birçok argemiz var. Şu anda 17 çeşit kokoreçimiz var. Bununla ilgili normal sokak lezzetlerindeki kokoreci restoranda nasıl entegre edebiliriz? Bunun çalışmalarımızın ürünleri olarak da koço yaptık. İşte koçodan sonra asadomuz çıktı. Kemikli, etli bir kokoreçimiz. Ondan sonra küşlemeli, pirzolalı kokoreçimiz. Bunlar entegreli olarak birçok ürünle dahil ettik.
Kokoreci daha önce hiç yememiş veya kötü bir yerde denk gelip kokusundan veya tadından tiksindikten sonra ben 10 yıldır, 15 yıldır ne görürüm ne de ağzıma koyarım diyen müşterilerimiz oluyor. Biz bu ön yargıyı nasıl kırıyoruz? Önce tabii muhabbetimizle, sohbetimizle kokoreci tanıtıyoruz, anlatıyoruz. Neden yaklaşmadıklarını anlıyoruz. Güzel bir çeyrek ekmek yapıp kendisine tattırıyoruz. Öyle başımıza nereden baksanız yani her gün illa bir kişi denk geliyor. Yedikten sonra çok güzel geri dönüşler alıyoruz. O zaman kendileri yedikten sonra da neden tiksindiklerini veya yemek istemediklerini, yiyemediklerini çok rahat anlıyorlar. Yani başta ilk kokorece nerede denk gelirseniz ya çok seversiniz, bizde denk gelirseniz kesinlikle çok seversiniz. Ama başka bir yerde denk gelirseniz, yani kötü yapan bir yerde denk gelirseniz sevmeyebilir veya uzaklaşabilirsiniz kokoreçten.
Gerçekten bizim buradan yolunu değiştirip de bizi tercih edip buraya kadar Balıkesir'e gelip bu ürüne tadını yapan insanlar çoğu da şunu söylüyor. İşte biz bu zamana kadar bu kokoreçte yediğimiz neydi? Gerçekten biz doğru olanı doğru bir şekilde insanlara aktarmaya çalışan bir firmayız. Bu Balıkesir'in kıymetini de bilen bir firmayız, bilen ustalarız. İnşallah daha doğru güzel yerlere de taşıyacağımıza inanıyoruz.
Özel sektördeki arkadaşlarımız bu konuda oldukça maharetliler. Yani peynirlerimiz artık sipariş üzerine istenilen her yere ulaşıyor. Kuzumuz yani çeşitli kolileme şekliyle artık istenilen yere gidiyor. Ürünlerimizin içerisinde kokoreç de poşete girmiş, artık hijyen kurallara uygun 48 saat dayanabilecek her türlü mesafeye gönderilebiliyor. Bunun satışı da oldukça artık internet üzerinden veya telefonla sipariş üzerinden Türkiye'nin her yerinden peynirimiz, balımız, kokorecimiz, etimiz, sucuğumuz talep edilir olduğunu biliyoruz.
Balıkesir coğrafi işaretle beraber tabii ki bir kimlik sahibi olmuş oluyor kokoreç. Ve bu kokoreçle beraber biliyorsunuz yurt dışında şu anda ithal kokoreç de geliyor. Yani şu anda piyasada birçok Balıkesir ismini kullanıp da Balıkesir ürünü olmayan birçok kokoreç var. Buna da dikkat etmek lazım, dikkat çekmek lazım. O yüzden güvenilir kaynaklarda, güvenilir yerlerde yemek lazım. Coğrafi işaret Balıkesir'e hem kimlik açısından, hem tanıtım açısından, hem marka açısından büyük bir değer kattı. Şimdi Balıkesir'de kokoreç dedikleri zaman zaten et veya balık kokoreçte Balıkesir ismi çok geçiyor. Ama bu coğrafi işaretli belgeyle beraber bir kimlik sahibi oldu.
Bizim tabii geleceğe doğru büyük adımlarımız, hayallerimiz var. Bunu biz ülke çapına şu an yaymaya başladığımızı, yavaş yavaş da yaydığımızı düşünüyoruz. Tabii bunu uluslararası arenaya taşımak istiyoruz. Öyle bir planlarımız var. Uluslararası arenada Türkiye'nin kokorecini, Türkiye'nin gastronomisini tanıtmak için biz de bir şeyler yapıp katkıda bulunmak istiyoruz.
13 yaşında başladım bu meslekte. Önceden çok iyi bir ürün tesis edebiliyorduk. Şu anki durumda bu ürünü bulmak çok zor. Her yerde bulamazsınız. Bu yüzden çok seçiciyiz ve bizim hedefimiz bir dünya markası yaratmak. Balıkesir bu ürünü kalitesiyle beraber dünyaya yayılmak. Bunun için de çalışıyoruz. Bunun için de hem usta yetiştiriyoruz hem kendimizi yetiştirmeye çalışıyoruz. Kokoreç dedikleri zaman daha yeni yeni yaygınlaşan bir sokak lezzetleri. Tabii ki bu şimdi artık sosyal mecralarda bu işin artık peşini bırakmıyor. Artık insanlar meraklı. Önceden yasaklı olan Avrupa'da artık kokoreç mekanları açılmaya başladı Avrupa'da. Bugün Almanya'da, İngiltere'de, İtalya'da, Fransa'da belki birçok insanlarımız bunu bilmiyor. Fransa'da ve İtalya'da, İspanya'da sakatata gerçekten çok değer veriliyor. Farklı farklı kokoreçler yapılıyor. Bugün Yunanistan'da keza yine öyle. Biz de bununla beraber kokoreci daha güzel nasıl yansıtabiliriz? Daha nasıl bir güzel bir fotoğrafla öne çıkabiliriz? Bunun zaten çalışmasını yapmıştık. Şu anda meraklılarını giderecek ve buraya geldikleri zaman farklı bir mecraya, farklı bir algıya götürüyoruz. Bu da bize bir güzel bir piyasa oluşturuyor.
Yani bu bir damak lezzeti. Yani insanlar damak lezzeti için çok zahmete katlanabilirler. Biz çok iyi görüyoruz. Çünkü kokoreç Türkiye'nin milli lezzetlerinden bir tanesi. Hatırlar mısınız, bir ara Avrupa Birliği yasaları çerçevesinde kokoreç yasaklanacak diye bir konu çıkmıştı gündeme. Türkiye genelinde tam bir protesto olmuştu. Kokoreç gerçekten Türkiye'nin damak lezzetlerinin özel olanlarından biridir. Ama lakin en son durumu biliyorsunuz. Yasaklanmaktan artık Avrupa, Paris, Londra, çeşitli çok meşhur caddelerde Türkiye'nin kokoreci satılmaya, kullanılmaya, millete arz edilmeye başlandı. Bu da bu lezzetin özel olduğunun göstergesi.
Fın katkılarıyla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.